Mobilyanın başkenti İnegöl'den tekrar merhabalar. Yatarken en son göreceğiniz, sabah uyandığınızda da yine ilk göreceğiniz yatak odanız, art yatak odasını beraber tanıyoruz. Yatak odamızın ön kapakları komple MDF. Artı CNC işlemeler var. Yine ahşabında CNC, aynasında bronz ayna, CNC işlemeler var. Ahşabımızın rengi cappuccino. Gördüğünüz takımda cappuccino ile ceviz rengin, kahverenginin uyumunu görüyoruz. Ayrıca kulplar, gördüğümüz kulplar ve şuradaki sarı metal sibular gümüş renk olarak isteyebilirsiniz. Bir de bu cappuccino gördüğünüz renkleri antrasit olarak tercih edebileceksiniz. Karyolamızın başlığı isterseniz yatak boyutunda mekana göre küçültebiliyoruz. O şekilde sipariş verebilirsiniz. Komodinlerimizde de yine bu üst kısımlar gördüğünüz yerler antrasit olabilir. Buralar antrasit olabilir. Size kalmış. Nasıl isterseniz öyle yaparız. Bayanların güzelleşeceği alana geldik. Şifonyer, tuvalet aynası, gayet modern, güzel bir, özel bir alan. Karyolamızdayız. Karyolamızda eşyalarını koymak isteyen bayanlar için hemen bazamızı gösteriyorum. Valla deniz derya, havuzlu baza, havuz gibi. Doldur doldurabildiğin kadar. Havuzlu bazanın güzel tarafı gerçekten eşya koyabileceğiniz bir alanın olması. Bazı bazalar yerden yüksekse çok dar bir alanı olabiliyor tabii ki mecburen. Ama burada gördüğünüz gibi gayet geniş bir alan var. Gardırobumuzun içinde gösteriyoruz. Tabii şuna dikkat edelim. Benim gibi aceleci erkekler evde bu kapağı hızlı açıp kapattığında ray yerinden çıkabilir. Buna dikkat ediyoruz. Her şeyin bir adabı usulü var. Kibarca açıyoruz, kapatıyoruz efendim. Hemen diğer tarafı da bölümünü göstereyim. Bayanlar için önemli yani içerinin kullanışlı olması en önemli kısım. Takımlarımızla ilgili videolarımızın altına yorumlarınızı yazın. Bizi arayın. Sormak istediklerinizi, merak ettiklerinizi mutlaka bize sorun. Cevaplayacağız. Bize ulaşmak isteyenler WhatsApp'tan yazabilir. Burada yorumuna alta yorum yazabilirsiniz. Sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Telefon açabilirsiniz telefon numaralarından. Instagram, Facebook ve YouTube'dan bizi takip edebilirsiniz. Oradan ürün teslimatlarını, ürün tanıtımlarını, en yeni, en güzel, en güncel İnegöl mobilyası modellerini ilk siz görebilirsiniz. Takipte kalın, abone olun. Her yerde İnegöl Mobilyası, her yerde sizin dükkan. Sizindükkan.com'da.